Bir varmış bir yokmuş. Evler zamanı içinde, Carrefour zamanı içinde m.ç.u Deal or No Deal oynuyormuş. Merhaba arkadaşlar. Bugün ben arkadaşlar güzel bir numara sayısı seçmiştim ve ben ebe çıktım arkadaşlar. Şimdi bunları seçeceğim arkadaşlar. Ben galiba arkadaşlar pek oyunu bilmiyorum ama öğreneceğim arkadaşlar. m.ç.u oyunu öğrenecek. Never gonna give you up. Never gonna let you down. That's all I have in the speed. Arkadaşlar İngilizce yazıyor ama ben bir numara seçeceğim arkadaşlar. Bakalım kimi seçsem. Bakalım yirmi biri seçiyorum arkadaşlar. Şuymuş arkadaşlar. Şapkası R olan this is. Aa, yüz T L kazandım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüz T L gitti. Bakalım şimdi neyi seçsem. Du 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 du. on üç. Bakalım on üç seçtim. Seni seçtim ha. Seni beğendim ama salyan olmasan beğenmem. Vay be, yedi yüz elli T L daha. Vay be. Çok güzel sayılar seçiyorum Çınar Bey. Hatta M Ç U Bey. Benim gerçek ismim Çınar aslında. Evet. Bakalım şimdi neyi seçsem. yirmi bir ile on üç seçtim. Ee, beş seçiyorum. Attım galiba. Bakalım beş nasıl bir şeymiş. elli T L mi? Neyse o da çok. Dünyaların şeyini alabiliriz belki. <laughs> Şimdi kimi seçsek? Hmm. Burada da oyuncular izliyor arkadaşlar. Şimdi on dokuz seçelim. Sen misin ha? Sen çıplak gelmeseydin daha iyiydi. <laughs> Bakalım. Vay! Kaç T L birden geldi arkadaşlar. Şimdi hangi numarayı seçsek acaba? m.ç.u yine bir numarayı seçecek. Hmm. iki, sekiz, on iki, on dört, on. Onu seçtim arkadaşlar. Herkes tek tek gidiyor. Vay be! O neydi kız? Vallahi çok T L geldi. Neyse. Biz bakalım kimi... Aa, ne oluyor? Aa, aa, beni aradınız. Joel Bey. Ne gülüyorsun be? Komik bir şey mi var? Allah Allah. <laughs> Bak hala gülüyor. Yapıştırırım ha sana. Gülme. Tamam gülmüyorum tamam. Evet şimdi bakalım kim gelecek.
Ya bak yine mi arıyorsun ya? Arama artık beni. on yedi virgül sıfır sıfır sıfır. Joel böyle bir şey diyor. on yedi mi? M deal no deal. Deal diyelim. Bakalım A'da galiba doğruydu arkadaşlar. Doğru seçtim herhalde. Start round two. Let's go. Hmm, şimdi hangi rakamı seçsek? yirmi iki. Seni seçtim ha. Kız hanımefendi. Çok tatlıymışsın. Oo, elli T L geldi ya bu. Neyse. Evet, o da gitti. Neyi seçsek acaba? Hmm. beş seçtik arkadaşlar. sekizi seçiyorum. Benim eski yaşım sekiz. Ama ben şu an dokuz yaşındayım. beş yüz T L geldi arkadaşlar. Şimdi bakalım ne gelecek. Şimdi hangi rakamı seçsek? Hmm. on yediyi seçiyorum. Bakalım hangi neyi seçecek. yüz virgül sıfır sıfır sıfır. Vay be. Sen de gittin dostum. Bakalım şimdi kim gelecek? Ya bak yine arıyor bu. Yine niye arıyor? Joel. Ne diyorsun ya? <laughs> Neyse arkadaşlar. Kapattı galiba telefonun tipimi. on bir virgül sıfır sıfır sıfır. Bakalım. Start round üç. Bakalım. Hmm, hangisini seçsek? üç seçiyorum. Ama senin bir gözün körmüş ama artık Allah rahmet eylesin. Ne? bir T L mi? Seçtiğime pişman oldum. Neyse. O da gitti zaten. Hmm, on iki. Seni seçtim. Um, beş virgül sıfır sıfır sıfır. Vay be, zaten beşinci dakikadayız. Evet, o da gitti. Bakalım şimdi kimi seçsek. Hmm. M ç U beni seç. Hayır, beni seç. Beni seç. Ya kimi seçsem ya. altıyı seçtim. Bakalım bundan ne çıkacak. yetmiş beş virgül sıfır sıfır sıfır. Bir de altıncı dakikadayız. Evet, bir tane daha gitti. Şimdi hangisini seçeceğim? Bak yine arıyor. Ne istiyorsun?
İşte bu. Bak yine gülüyor. Joel. Artık yeniden başlayabilir miyiz acaba? <laughs> How did you get this number? Bir sayı seç diyor herhalde. Bak hala arıyor. altı virgül sıfır sıfır sıfır. Bu muydu ya? Neyse. Let's go dedik. Artık bir sayı seçebilir miyim ha? Biri seçiyorum. Bir <laughs> boyu da küçük ya bunun. Neyse. sıfır virgül sıfır sıfır sıfır. Ay bu ne ya, of. Neyse. O da gitti. Şimdi hangi sayıyı seçsek? Hmm. yedi. Seni seçtim ha. Şunu seçtim. elli T L geldi bana. Hmm, iyi. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir yine yirmiyi seçiyorum. yirmi. Sanki bunun saçı biraz tanıdık geldi ama neyse. Vay be. bir, bir T L mi? Neyse ben bilmiyorum da. Herhalde bin T L falandır o. Bak yine arıyor ya, yine arıyor. Bir kes şunu aramayı. Ne diyorsun ya? Ne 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 de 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 de. Hem dibimdesin ha, hem arıyorsun beni. <laughs> Artık susar mısın da ben başkasıyla seçeyim. Şükür kapattı. Şöyle. Bakalım neyi seçsek. Hmm. Start round five. Yani beş. Beşincisine geçtik arkadaşlar. Hmm. iki. ikiyi seçtik. <laughs> iki de güzel bir hanımefendi varmış. on T L mi? O ne ya? Neyse. Arkadaşlar öğrenmiş olduk. Evet o da gitti. Şimdi azıcık bir şey kaldı zaten. Sonra videoyu da sonlandırırım. Hadi bakalım on bir. Seni seçtim hanımefendi. Yanındaki çıplağı beleş gözlüğü. beş T L mi? Neyse arkadaşlar. Öğrenmiş olduk. Mavi takımda da üç tane kaldı. Burada da üç tane kaldı. Ee, on dört mü, on beş mi, on altı mı? on altı. Hmm. Bakalım. Bu ne ya? elli T L ne? Neyse arkadaşlar. Mavide iki tane kaldı. Ya bir kes ya, kes. Bak bir de osurdu ya. Su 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 su.
Tamam artık kapa şunu. Başım şişti. Herhalde mavi takım bize engel oluyor. Biz kırmızı takımız herhalde. Onlar demek ki bize engel oluyor. Mavi takım. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir hmm, on beş. Şunu seçtim. Oh be, bize on beş virgül sıfır sıfır sıfır. Hmm. Evet, ikisinde de iki tane kaldı. Bakalım. on sekiz. Seni seçtim. Ya I get to go yazıyor bir de. Neyse. on T L mi? Neyse. Sadece dört ve on dört kaldı. En nefret ettiğim rakamlar kaldı. Burada bir tane kaldı. on dördü seçiyorum. Doktor çıktı on dörtten de. bir T L mi? <laughs> Neyse. Oradan da gitti. Herhalde biz kaybettik yahu. Evet, yine niye arıyorsun? Ne diyorsun Allah aşkına? İngilizce yazıyor ama ben bilmiyorum. Bakalım ne diyecek. Herhalde oyun bitti. Hadi be kapa şunu. Heh. Sonunda. yirmi yedi virgül sıfır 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 o kadar para kazandık herhalde biz de. Bakalım. Oyuncular izliyor beni. Kutuyu göster. Gösteriyorum. Bakalım. Aha, gösterdim. yirmi virgül sıfır sıfır sıfır. Ay be. Bende o varmış yani. Neyse arkadaşlar. Ve en sona dört kaldı arkadaşlar. En nefret ettiğim rakam. beş virgül sıfır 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 çıktı arkadaşlar. Evet. Hep bütün kutuları bitirdik arkadaşlar. Box yirmi üç yazıyor. Hmm, deal. Bakalım. Artık yirmi üç olduk arkadaşlar. Ondan da health yazıyor. Bakalım. Goodbye Joel. Arkadaşlar, m.ç.u artık videoyu sonlandıracak. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Siz de sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Tururut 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 put. M Ç U.